Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de sıfır kamerası nasıl yapılır, nasıl edilir diye sorduğunuz sorunun cevabını arıyorsanız arkadaşlar doğru yerdesiniz. Evet arkadaşlar, nasıl yapılır, nasıl edilir videolar bu aralar çok gelmeye başlıyor. Lütfen izlenirse sevinirim, beni mutlu edersiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle unutmayalım. Lafı fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ETS 2 sıfır kamerası yapmak için ilk önce bilgisayarımı açıyorsunuz. Daha sonra buradan belgelere giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Euro Truck Simulator içine giriyorsunuz. Burada mod yaptığınız, kayıt oluşturduğunuz dosyalarınız size göz kırpacak arkadaşlar. Buradan hiçbir yere Euro Truck Simulator'a girdikten sonra burada config dosyasını buluyorsunuz arkadaşlar. Buradan bulduğunuz zaman bunu sağ tık birlikte aç diye edebilirsiniz. Normalde de böyle de açabilirsiniz. Ve buradan not defteri seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan CTRL, burada kodlar var. Kodlar karşınıza gelecek. Buradan Developer'ı bulacağız arkadaşlar. Developer'ı bulmak için yani böyle aşağı inin saatlerce uğraşmaktansa kısa yolu CTRL F'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce yazmıştım. Yani developer kısaltmasını yani yazdım. Sonra sonrakini bul. Burada arkadaşlar ben de sizlerle birlikte yapacağım. Burada developer'ı bulduk. Tamam. Bu 0. Size de böyle olacak arkadaşlar. Bunu siliyorsunuz ve 1 yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buna iptal diyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada 1 yaptıktan sonra buradan oyunu yani yaptığınız değişikliği kaydetmek istiyor musunuz diye bir soru soruyor. Buraya evet diyorsunuz arkadaşlar. Yani kaydet. Daha sonra arkadaşlar buradan burayla işimiz bitti. Şimdi oyunumuzu Steam'den açalım ve olmuş mu olmamış mı sizlerle birlikte görelim arkadaşlar. Steam'imizi açıyoruz. Kütüphanemize geliyoruz ve oyunu bir kere tıklayıp açıyoruz arkadaşlar.
Bir de bunun hızlandırması var arkadaşlar. Onu da size kısaca göstereyim. Oyunumuza devam edelim. Herhalde FL diye bir kod vardı. Tekrardan açalım arkadaşlar. Buraya FLY yazalım. Sonrakini bul. Evet. Burada nasıl, yani siz sıfır kamerasına bastığınız zaman hızlı mı gitsin, yavaş mı gitsin, buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela 100 yaptık. Siz buraya 200 yazabilirsiniz, 300 yazabilirsiniz daha hızlı gitmesi için veyahut da yavaş gitsin istiyorum ben abi diyenler için 50, 10, 20 siz için idealdir arkadaşlar. Evet, oyunumuza döndük. Buradan oyunumuzu dönmeden önce burayı kapatalım arkadaşlar. Çünkü kodlar değişirse yine oyunda o kodlar çalışmayabilir. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Sür diyoruz. Evet diyelim. Bizim tırımız nereye gitmiş? Hemen bir tır seçelim buradan. Bunu satın al diyelim. Evet, buradan sıfır kamerasına bastığınız zaman arkadaşlar tırınızın altına ineceksiniz ve bunu single player'da yapacaksınız arkadaşlar. Multiplayer'e girerseniz asla ve asla sıfır kamerasıyla bir iş yapamazsınız. Bakalım olmuş mu? Şimdi arkadaşlar sıfır kamerasına bastık. Abi sıfır kamerasına bastık. Biz buradan nasıl çıkacağız? Nasıl gideceğiz? Klavyenizde sağ tarafında num lock tuşları var. Onlarla birlikte 8, 4, 2, 6, 8, 4, 6. Tamam. Mouse'unuzla oynuyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela bizim tırımız nerede? Bizim tırımız burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu mesela yolda kaldım. Ben bunu ya da şöyle bir şey yapalım. Bunu mesela sıfır kamerasıyla gidiyorsunuz arkadaşlar. Mouse'unuzdan kaydırma ortadaki yani yukarı ve aşağı butonuna basarak kaydırarak yavaşlatıp da arttırma seçeneği sizlere sunuyor arkadaşlar. Bakalım şimdi tırımızı buraya indirmek için yere çok yakın bir şekilde yaklaşıyoruz ve F9'a basıyoruz. Tırımız burada arkadaşlar. Evet. Umarım işinize yaramıştır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup ve like atmayı kesinlikle unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.